Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri sizlere detaylıca açıklamak istiyorum. Aslında sezona büyük umutlarla, büyük beklentilerle, büyük yatırımlarla giren Trabzonspor, kötü gidişat sonrası teknik direktör Abdullah Avcı'yla yollarını ayırmasıyla başladı hikaye. Abdullah Avcı sonrası hemen harekete geçti Bordo Mavili yönetim ve gündemde iki hoca vardı. Birisi Fatih Tekke, ikincisi ise Şenol Güneş. İkisi de Trabzonspor'un efsane ismiydi. İkisi de bu takımı ayağa kaldırabilecek kalitedeki iki teknik direktördü. Ancak bir karar verilmesi gerekiyordu. Fatih Tekke ismi aslında ilk günlerde bir adım önde gibi gözükse de Bordo Mavili Yönetim Kurulu yaptığı detaylı durum değerlendirmesinde Şenol Güneş isminde karar kıldı. Bunu da Başkan Ertuğrul Doğan dün akşam A Spor'da resmen açıkladı. Ne dedi Başkan Ertuğrul Doğan? Takım şu anda sıkıntılı bir durumdan geçiyor. Bu durumu daha önce defalarca yaşamış. Takımın ve şehrin dinamiklerini iyi bilen, tecrübeli, takıma hem teknik direktörlük hem abilik yapacak bir isim olan Şenol Güneş isminde karar kıldık yönetim olarak ve Şenol Güneş'le görüşmelere başladık demişti. Şenol Güneş'le yapılan ilk görüşmede çok detaya girilmediğini, asıl görüşmenin yarın yani bugün yapılacağını da belirtmişti Başkan Ertuğrul Doğan. Tabii ki dün sabah saatlerinde Başkan Ertuğrul Doğan'ın davetiyle İstanbul'a gelen Şenol Güneş saat 16 civarında Başkan Ertuğrul Doğan'ın Zincirlikuyu'daki ofisine geçmiş ve ikili ilk kez yüz yüze görüşmeye başlamıştı. Burada ben dünkü videomuzda da bahsetmiştik. Anlaşma sağlanamadı demiştik. Aslında o anlaşma sağlanamadı kısmı dün akşamki görüşmenin sonucuydu. Fakat Başkan Ertuğrul Doğan da dediği gibi asıl görüşmeler bugün yapılacaktı. Yine adres Başkan Ertuğrul Doğan'ın Zincirlikuyu'daki ofisiydi. Bugünkü temas, bugünkü görüşmeler daha erken başladı. Saat 12 civarında Şenol Güneş Zincirlikuyu'da Başkan Ertuğrul'un ofisine giriş yaptı. Tabii ki burada şu detayı da vermek istiyorum. Başkan Ertuğrul Doğan her ne kadar şu anda bir hocayla anlaşmadık dese dün akşam A Spor'da bu cümleyi kullansa da aslında konuşmalarının bir bölümünde ağzından Şenol Güneş'le ilk kez çalışacağız demişti. Bu cümleyi sarf etmişti. Bu da zaten Şenol Güneş'le anlaşmak sağlanmak üzere olduğunu, detayları konuşmak için bugün için yeniden randevu verdiklerini birbirine en büyük deliliydi. Böyle de oldu. Dediğimiz gibi bugün taraflar yeniden bir araya geldi. Başkan Ertuğrul Doğan bir Trabzonspor efsanesi olan Şenol Güneş'le Yaklaşık 4 saatlik bir görüşme gerçekleştirdi ve taraflar bu kez birbirini daha detaylı dinledi. Beklentiler masaya yatırıldı ve sonuçta bir el sıkışma meydana geldi. Trabzonspor Şenol Güneş'le anlaştı. Abdullah Avcı sonrası 5. Şenol Güneş dönemi resmen başlamış oldu böylece. Perşembe günü takım toplanacak ve Şenol Güneş Perşembe günü takımla ilk idmanına çıkacak. Bu anlaşmanın 2 yıllık olduğunu belirtebiliriz. 2 yıllık bir anlaşma sağlandı taraflar arasında ve bir kez daha Trabzonspor'a Şenol Güneş hayırlı olsun diyelim. Şenol Güneş'e baktığımızda bir Trabzonspor efsanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hem futbolculuğu döneminde hem teknik direktörlüğü döneminde Trabzonspor için ter dökmüş, mücadele etmiş ve Trabzonspor'la bağlarını hiçbir zaman koparmamış bir isimden bahsediyoruz. Şenol Güneş isminden. Şenol Güneş aslında Trabzonspor'un o üç büyük İstanbul takımına karşı hegemonyayı yıktığı, başarılar kazandığı dönemin de en büyük kahramanlarından birisi. Hikaye orada başlıyor aslında. Antrenör, yani futbolculuğu zamanında Trabzonspor'la şampiyonluk yaşayan, hocalık döneminde 4 Türkiye Kupası, 6 Cumhurbaşkanlığı Kupası kazanan Şenol Güneş antrenörlük kariyerine 1988 tarihinde Metin Türel'in yardımcısı olarak başladı. Aynı yıl Trabzonspor'un teknik direktörü oldu ve ligi 5. sırada bitirdi Bordo Mavililer. 93 yılında Trabzonspor'a tekrar dönüyor Şenol Güneş. 150 maçta 2.14 puan ortalaması elde etti ve 95 tarihinde Türkiye Kupası ve Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandı. 97'de Trabzonspor'dan ayrıldı. Antalyaspor ve Sakaryaspor'un hocalığını yaptı Trabzonspor'dan sonra. 2000 yılında milli takımın başına geçiyor ki orada da büyük bir başarı hikayesi var. 2002 Dünya Kupası'nda Türkiye'yi üçüncülüğe taşıdı Şenol Güneş. Tarihi bir başarı elde etti. Aynı başarıyı 2003'te Konferans Kupası'nda da tekrarladı ve Devlet Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirildi Şenol Güneş. 2005 yılına geldiğimizde kısa bir süre için Trabzonspor'a yeniden döndü ve daha sonra Güney Kore ekibi Seul'un teknik direktörü oldu. Aralık 2009 tarihinde Trabzonspor'a bir kez daha gelen Şenol Güneş, 2010 Türkiye Kupası ve 2010 Türkiye Süper Kupası'nı müzeye götürdü. Zaten 2011 10-11 sezonunda ligi ikinci bitirdi. İşte Fenerbahçe ile gelinen durum ortada. O 2010-11 sezonunda o çalkantılı şike sürecinde Trabzonspor'un hocalığını Şenol Güneş yapıyordu. 2014'te Bursaspor'a gitti. Bir sonraki sezon Aslında kulüp bazında en büyük başarılarını kazandırdığı Beşiktaş'a imza attı. Beşiktaş'ta 2015-16 ve 16-17 sezonlarında art arda iki kez Türkiye Ligi şampiyonluğunu kazandı. Ayrıca 2016-17 Avrupa Ligi'nde çeyrek finale yükseldi ve 2017-18 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde namağlup olarak, grup lideri olarak daha doğrusu son 16'ya kalan ilk Türk teknik direktörü olmayı başardı Şenol Güneş. Mart 2019'da ikinci kez Türkiye milli takımının başına geçti ancak 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki başarısızlık sonrası görevden ayrıldı. Ekim 2022'de bir kez daha Beşiktaş'a imza attı ve 13 maçlık yenilmezlik serisi sonrası serisiyle sezonu 2.30 puan ortalamasıyla tamamladı. 6 Ekim 2023'te Beşiktaş'tan ayrıldı. Şu anda o tarihten itibaren boşta. Trabzonspor Beşiktaş'ta iki kez şampiyonluk kazandıran Şenol Güneş aslında Trabzonspor kalesini korurken de dediğimiz gibi İstanbul'un üç büyük takımının hakimiyetine son veren Trabzonspor'un baş kahramanlarından birisiydi. Şu ana kadar halen kırılamamış olan bir rekorun da sahibi. Süper Lig'de en uzun süre gol yememe rekorunun sahibi Trabzonspor'un kalecisiydi o zaman Şenol Güneş 1112 dakika kalesini rakip forvetlere, rakip takıma kapatmıştı. Ve bir sezonda en az gol yiyen kaleci 6 golle. Bu iki rekorun sahibi Şenol Güneş. Yani Şenol Güneş futbolculuğu zamanında da hocalığı döneminde de büyük başarılar elde etmiş bir futbolcudan bahsediyoruz. Birkaç Şenol Güneş'in başarısından da bahsedelim. Milli takımda Fransa'ya karşı ilk galibiyetimizi Şenol Güneş önderliğinde aldık. Cumhuriyet tarihimizde görevine 5'te 5 yaparak başlayan ilk ve tek teknik direktör Şenol Güneş. 2002 Dünya Kupası'nda dediğimiz gibi dünya üçüncüsü olduk Şenol Güneş'le. Şampiyonlar Ligi gruplarında Beşiktaş'ta 6 maçta 14 puan topladı. Şenol Güneş gruplarda en fazla puan toplayan Türk hoca oldu. Devler Ligi'nde Beşiktaş'ta maç kaybetmeden gruplardan çıkmayı başardı. Bu da bir rekor. İlk teknik direktör oldu. Bir Türk takımıyla Şampiyonlar Ligi'nde lider olarak gruplardan çıkmayı başaran tek hoca oldu. 6 maçta 11 gol attı Şampiyonlar Ligi'nde. Bu alanda Türk takımları arasında bir rekor kırdı. Beşiktaş'ın başında Şampiyonlar Ligi gruplarında 6 maçta 4 galibiyet aldı. Türk futbol tarihinde gruplarda en fazla maç kazanan hoca da Şenol Güneş oldu. Yardımcılarına baktığımızda Şenol Güneş'in yardımcıları da belli. 3 aşağı 5 yukarı. Yine Trabzonspor'un isimlerinden Hüseyin Çimşir, Bayram Bektaş ve Tolga Zengin'in Şenol Güneş'in yardımcıları olması bekleniyor. Aslında şöyle söyleyelim. Bayram Bektaş aslında Şenol Güneş'in ayrılmaz bir parçası gibi gittiği her takımda birlikte görev yapıyorlar. Süper Lig'de şu ana kadar 604 maça çıkan Şenol Güneş 604 maçta 331 galibiyet, 142 mağlubiyet ve 131 yenilgiyle 1.88 puan ortalaması elde etmiş durumda. Trabzonspor tarihindeki başarılarına baktığımızda, daha doğrusu istatistiklerine baktığımızda Şenol Güneş'in 1988-89 sezonunda başlıyor Şenol Güneş'in Trabzonspor serüveni. 32 maçta 17 galibiyet, 6 beraberlik, 9 mağlubiyet alıyor. 1.78 puan ortalaması. Baktığımızda uzun süre Trabzonspor'un hocalığını yaptığı dönem dönem ve en kötü dönemlerden birisi 2012-13 sezonunda 1.25 puan ortalaması elde ettiği sezon. Genelde 2 ve 2'nin üzerinde puan ortalaması elde ediyor Şenol Güneş Trabzonspor'la. 93-94 sezonunda 26 maçta 16 galibiyet, 6 beraberlik, 4 mağlubiyetle 2.08. Yine 94-95'te 34 maçta 23 galibiyet, 7 beraberlik ve 4 mağlubiyetle ligi ikinci bitiriyor. Puan ortalaması 2.24. Bu gayet başarılı. 95-96'da 34 maçta 26 galibiyet, 4 beraberlik, 4 yenilgi, 2.41 en başarılı olduğu dönemlerden birisi. Yine 96-97'de 2.10, 2004-2005'te 2.35. Böyle baktığımızda en kötü dönemlerden birisi de 2005-2006'da 1.57 puan ortalaması. 7 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik, 2 yenilgi. 1.86'lık 2009-10 sezonu sonrası o efsane sezon 2010-11 sezonunda 2.41 puan ortalaması elde ediyor. 34 maçta 25 galibiyet, 7 beraberlik ve sadece 2 mağlubiyetle 2010-11 sezonunu kapatmıştı Trabzonspor. 11-12'de 34 maçta kötü bir dönem geçirdi. 15 galibiyet, işte o efsane kadronun dağılması sonrası yine 2012-13'te de dediğimiz gibi 16 maçta 5 galibiyet, 5 beraberlik, 6 yenilgiyle Trabzon'a veda etmişti. Ortalaması da 1.25'ti. Yani Şenol Güneş ismi Trabzonspor için şu andaki mevcut düzende gelebilecek en nokta atışı isimlerden birisi oldu. Çünkü çalkantılı bir dönemden geçiyor. Gerek tecrübesi, gerek şehrin dinamiklerini bilmesi ve en önemlisi de Şenol Güneş evet 72 yaşında ancak bilindik yaşlı hocalardan değil, sürekli kendini geliştiren, yeni sistemlere, yeni futbol düzenini takımına uygulamaya koyan bir hoca profilinde. Bu özelliğiyle önemli. Bunu Bursaspor'da görmüştük. Bursaspor'a gittiğinde Şenol Güneş, Bursaspor'un toplam takım değeri 10 milyon euroydu. Bu bir sezon sonra Şenol Güneş ayrılırken Bursaspor'un Market değeri 100 milyon eurolara çıkmıştı. Bursaspor tarihinin en önemli satışları o dönemde gerçekleşti. Gençler küskün futbolcularla barıştı. Yeni isimler yıldızlaştırdı. Yani gittiği her takıma o dönemki de Bursaspor'un sergilediği futbolda hatırlayalım. Yani hücum oyununu seven bir hoca profilindedir Şenol Güneş. Bu nedenle Trabzonspor'un o bildiğimiz rakibi ısıran, agresif, dik oynayan futbolunu kısa sürede takımına monte etmeye çalışacak. Tabii ki Şenol Güneş'in elinde de sihirli bir dernek yok ancak zaman içerisinde çok da uzun olmayan bir zaman içerisinde ondan bahsedebiliriz. Trabzonspor'u bambaşka bir kimlikte görmeye başlayacağız. Evet, transferleri Abdullah Avcı yaptı. Evet, Şenol Güneş'in gelmesi biraz geç kalınmış gibi gözükse de Şenol Güneş gittiği takıma hemen adapte olan, yani elinde olan futbolculara uygun bir futbol stili hemen geliştiren ve bunu sahada uygulamaya başlayan bir hoca profilinde. Yani yaşına takılmamak lazım. Trabzonspor'un efsanesidir. Türk futbolunun da önemli isimlerinden birisidir Şenol Güneş. Doğal olarak Trabzonspor'u da kısa sürede ayağa kaldıracaktır. O taraftarın beklediği dik, agresif, rakibi ısıran ve en önemlisi kazanmaya odaklı futbolu sergilemeye kısa sürede başlayacaktır Bordo Mavililer. Buradan hiçbir şüphemiz yok. Dediğimiz gibi Trabzonspor'da 5. Şenol Güneş dönemi resmen başlamış oluyor. Perşembe günü ilk kez takımın başında sahaya çıkacak Şenol Güneş ve bir kez daha Trabzonspor'a Şenol Güneş hayırlı olsun diyelim. Yine bu hafta başkanın da dediği gibi Paul Onuachu konusunda bir gelişme bekleniyor. Bu arada Trabzonspor'un stopere yapacağı transfer olan Serdar Saatçi için de artık geri sayıma geçilmiş durumda. Son görüşmeler yapılıyor. Braga ile anlaşma, yani satın alma opsiyonlu bir anlaşma teklif edildi. Futbolcu 21 yaşındaki savunma oyuncusu gelmeyi kabul etti ve artık geri sayıma geçildiğini bir kez daha söyleyebiliriz. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.